Evet arkadaşlar, bugün bildiğiniz gibi sekiz Ağustos'ta Roblox yasaklandı. Ama ben ona rağmen sekiz Ağustos'tan sonra Roblox'a girebildim. V P N falan da kullanmadım. Ben zaten V P N ne onu bile bilmiyorum. Gördüğünüz gibi şu anda kendi evimdeyim ve Roblox'a giremiyorum normalde. Ama ben Serra'nın evine gittiğimde girebiliyorum nasıl oluyorsa. Yani nasıl oluyor ben de bilemiyorum. Gördüğünüz gibi giremiyorum. Nasıl oluyor bilemiyorum ama Serra'nın evindeyken girebiliyorum şansa. Herhalde ben herhalde Roblox bu internetimde yasaklandığı için bana or-, oradaki diğer internet oradaki interneti algılayamadı ve o yüzden beni Roblox'a soktu. Ayrıca fark ettiniz mi bilemiyorum ama biz Serra'la Roblox oynadığımızda bir sürü insan vardı. Yani o videoları yükledim mi bilemiyorum ama bayağı insan vardı. O videoları yüklemediysem haber vereyim. Bayağı herhalde diğerleri de V P N kullanıyor. Ama ben kesinlikle V P N kullanmıyorum. V P N kullanıyor diye de şikayet etmeyin beni. Vallahi ben V P N nasıl açılıyor onu bile bilemiyorum ki. on yaşında çocuğum. Nereden bileyim ben V P N'i? Yani açılma tarihi de belirlenmiş. Roblox'ta açılacakmış ama ben bilemiyorum. Roblox açılacakmış. Diğer çocukları, diğer çocuklar eğer bu videoyu görürse gözyaşlarını silebilirler. Yani zaten çoğu YouTuber bu haberi verdi. Bildiğiniz gibi. O yüzden yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer Roblox'u açmazlarsa da övünün. Neyse. Çünkü Flor iki geliyor otuz Ağustos'ta ve benim o zamana kadar doğrusu bitirmem gerekiyor. Benim hesabım değişti bildiğiniz gibi. Hesabım değişti. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Hadi, hadi bay bay.